Arkadaşlar merhaba, bu video bilgi amaçlıdır. Reklam veya satış içermez. İyi seyirler. Magnorm Efervesan Tablet nedir, yan etkileri nelerdir ve ne için kullanılır? Magnorm Efervesan Tablet etkin madde olarak magnezyum oksit içerir. Magnezyum mineral destek ürünleri olarak isimlendirilen ilaç grubuna dahildir. Magnorm içerisinde 30 efervesan tablet silikajelli kapakla kapatılmış polipropilen tüple ambalajlanmıştır. Magnorm, magnezyum eksikliğinde ortaya çıkan semptomların giderilmesi, kalp ve damar sisteminde kalp atımının hızlanması, kalp atım düzensizliği, kalp krizi, angina pectoris yani kalbi besleyen damarların daralması, tıkanması ile ortaya çıkan göğüs ağrısı, hafif şiddette yüksek tansiyon. Sinir ve kaslar, kaslarda ani aşırı kasılmalar, kaslarda kramp oluşumu, mide bağırsak krampları, kas ve sinirlerin artmış uyarılabilirliği, baldır krampları, yeni doğmuş ve küçük çocuklardaki kramplı durumlar ve stres. Kadın hastalıkları, doğum ve gebelikle ilgili zamanından önce kasılmalar, rahim ağzı yetmezliği, erken zar yırtılması, gebelikte kasılmalar, ağrılı adet görme, ortopedide kireçlenme ve kemikleşmeler, böbrek taşı oluşumunun önlenmesi, şeker hastalığı tedavisi ve migren durumlarının tedavisinde kullanılır. Magnorm Efervesan tableti kullanmadan önce dikkat edilmesi gerekenler ise Magnorm'u şu durumlarda kullanmayınız. Eğer Magnorm'un içeriğindeki yardımcı maddelerden herhangi birine karşı alerjiniz varsa, eğer ciddi böbrek bozukluğunuz veya yetmezliğiniz varsa, Magnorm'u şu durumlarda dikkatli kullanınız. Ciddi böbrek yetmezliğiniz varsa ilacı kullanmadan önce doktorunuza bildiriniz. Kalp yetmezliğinde kullanılan digital grubu ilaçlardan kullanıyorsanız, heyecan bozukluğuna bağlı olarak gelişen duygu değişikliği ve depresyon hallerinin kontrolü için lityum tedavisi görüyorsanız, orta yaşın üstünde hastalarda hastalık veya ilaç kullanımına bağlı olarak ishale sebep olabilir. İshal oluşumu halinde doktorunuzu bilgilendiriniz. Bu uyarılar geçmişte herhangi bir dönemde dahi olsa sizin için geçerliyse lütfen doktorunuza danışınız. Magnorm Efervesan tabletin yiyecek ve içecek ile kullanılması, Magnorm yemeklerle birlikte alınmalıdır. Aç karnına kullanmak ishale neden olabilir. Olası yan etkileri ise tüm ilaçlar gibi Magnorm'un içeriğinde bulunan maddelere duyarlı olan kişilerde yan etkiler olabilir. Şu durumlardan biri olursa Magnorm'u kullanmayı durdurunuz ve derhal doktorunuza bilgilendiriniz. Ciddi alerjik reaksiyon, solunum depresyonu, koma, bunların hepsi çok ciddi yan etkilerdir. Eğer şunlardan birini fark ederseniz hemen doktorunuza bildiriniz. Düşük tansiyon, kalbin elektriksel etkinliğine ait kayıt yani EKG değişiklikleri, depresyon, bulantı, kusma, ishal, kramp, yorgunluk hissi, zayıflık, zihin karışıklığı. Magnorm Efervesan tablet nasıl kullanılır? Doktor tarafından başka şekilde tavsiye edilmediği takdirde yetişkinler ve ergenler için önerilen günlük doz 1-2 tablettir. Hamilelikte ve laktasyon döneminde önerilen günlük doz 1-2 tablettir.
Uygulama yolu ve metodu ise Magnorm ağızdan kullanım içindir. Bir efervesan tableti bir su bardağı suda eriterek bekletmeden içiniz. Değişik yaş gruplarında kullanımı ise çocuklarda kullanımı 6 ile 11 yaş arası çocuklarda önerilen günlük doz yarım ile bir tablettir. 6 yaşından küçük çocuklarda doktor kontrolü altında kullanılmalıdır. Yaşlılarda kullanımı, yaşlı popülasyonlarında kullanımı üzerine bir veri bulunmamaktadır. Magnorm'un saklanması. Magnorm'u çocukların göremeyeceği, erişemeyeceği yerlerde ve ambalajında saklayınız. 25 derecenin altında oda sıcaklığında ve kuru yerde saklayınız. Son kullanma tarihiyle uyumlu olarak kullanınız. Bu tür videolar izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız. İyi seyirler.